Gençlerin ilk cep telefonu ve oyun konsolu alımlarında ÖTV sıfırlanacak.
Cep telefonu ve bilgisayar ediniminde vergi muafiyeti sağlayacağız.
KYK öğrenim kredisi borçları sıfır faizle yapılandırılacak.
Kredi ödemesi başlayacak öğrencilerimiz de artık sadece aldıkları kredi rakamı kadar sorumlu olacak.
Mülakat kaldırılacak.
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin başarı sıralamasına göre yapacağız.
TRT payını kaldırmaları demek elektrik faturalarının %20 düşmesi demektir.
Elektrik faturalarındaki TRT payı ile enerji fonu kesintilerini de kaldırma kararı aldık.
Emeklilerin bayram ikramiyesi 8500 liradır.
Emeklilerle ilgili bunu 7500 lira olarak bu akşam buradan açıklamış oluyoruz.
Emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını gittiğim her yerde dillendirdim. Ya yaptıracağız ya yapacağız.
2 milyon 250 bin vatandaşımız da emekli olma hakkına kavuşuyor.